Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Raldi Crichouse oynayacağız. Bu arada bunu şeyden gördüm. DS abiden. Ben DS abi diyorum. Bir dakika bekleyin, kapıyı kapatmam lazım. Evet, ben bunu DS Orhan'dan gördüm. Orhan abi. O kişiden gördüm. Ve Orhan abi çok iyi oynuyordu. <laughs> Ben de bir bakayım dedim. Öyle bir hesap açtım falan. Bu arada ücretsiz, isterseniz siz de oynayabilirsiniz. Oyunun adını açıklamaya yazarım zaten. Şuradan direkt Story Mode diye girelim. Birazcık sürüyor benim şeyimde. Benim bilgisayarda birazcık yüklenmesi sürebiliyor. Hadi. Gel. Tamam. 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 Evet, bu şarkıyı da başlayalım ama telif varmış. Hadi bay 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 bay. Direkt yapalım o zaman. Hiç uğraşmayacağım. Hello. Gel bakayım, gel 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 buraya. Kediş geliyor, kediş. Kediş birazcık hızlı. Şuradan gideceğim. Hayır hayır. Uzak dur lan. Troll. Bit bit bit. Doğru lan. <gasps> İyi ki almışım lan onu. Yeni hatırlıyorum bir de. iPad'ı da alalım. Bu ne? Police Call Marker. Ne alaka? Neyse. Gel bakalım sen biraz. Şurada iPhone var. Burada. Yok yok, hiç istemem. Quit.
E, e, e. Aa, sıçasım geldi. Evet, şöyle izleyin. Ha. Böyle korkuyor arkadaşlar. Bunun böyle bir huyu var. Evet, kesinlikle huy. Yok yok yok, istemez istem. Ne? Oh. Adam para sıçıyor, bir dakika. No no no. Ya uç acı. Ne oluyor? Tam yedik miyim? Okey. Şunu çala. Bir dakika. Çevirmem lazım. Google çeviri. Köpeğimiz evcil hayvanlardan. Ya. Şunu çevir işte. Köpeğimiz evcil hayvanlarınızdan memnun. 15 saniye enerjinin fiyatı 50 düştü. %50 düştü. Tamam. Okey. Ne kim? Ya hayır. Kavga etme. Ne oluyor lan? Ay. Lan! Hayır. Adam parası sıçıyor, bir dakika. Adam... Al. Yeah. Sıçıyorum abi. Harbiden. <laughs> Ya abi. Yüklen yüklen. Hadi. Ben ok yapamayacağım için 2 dakika ben bir DS abinin videosundan 2 dakika bir bakıp geleyim. Şuradan DS DS Orhan. Şimdi şuradan canlı. Hacı geri döndü ama dur bir dakika. Arkadaşlar birazcık bekleyin. Ha, şimdi nereden giriyoruz buradan? Bir dakika bekleyin. Şu an <laughs> bakıyorum. Evet. Ya abi. Aa. Niye sen yapmadın? Neyse. Ne oldu lan? Bilgisayar bir şey oluyor. Neyse. Evet. Artık yapabilirsem, daha doğrusu nereden olduğunu bulabilirsem o iyi olacak yani. İyi. De bulamıyorum. Allah'ım. Nereden gidiliyor? O zaman YouTube'dan başka birisine bakalım. No. <laughs> Um, Raldi crichouse Null No. Of. Raldi. Ay hayır hayır. Raldi crichouse No Boss Fight. Şimdi aha tamam. Aa, bir dakika.
Bu arada neden bir dakika diye şey yaptığımı soracak olursanız şey diye bir dakika böyle işte hop hop hop. Şu an nerede olduğunu, nereden gireceğimizi, evet, yani artık bulabilirsem. Ya hop. Hadi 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 hadi. Aha, niye? Güzel. Yok yok. Yok, en iyisi biz devam edelim. Kaç! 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 Oh, durdu. Evet. Evet. Gangnam Style. Bam bam bam. Bir dakika. <laughs> Mesaj geldi de. Bismillah. Tamam. Hadi bakalım. Zıbıdı bıdı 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 zıbıdı. Bye bye. Şunu al abi, bu işe yarar. Yok, beni görmedim, ben yokum. Okay. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne bu? Oh, hey there. Called you by chance. Help me. Buradan çıkmama yardım et diyor. Ve benimle konuşabilir misin gibi bir şey diyor. Okey diyelim. Hey lan, lan. Ah, ben bunu biliyorum. Buna Hüsamettin amca diyelim. Hey. What do you want to talk about?
Boş ver kardeş. Who am I? Ha, sen az önce oradan sen kimsin diye sordun. Ben mi? Ha, ben kriptoloji diyor ama biz şöyle okuyalım. Ben Hüsamettin amca. Ben özel bir para bana özel bir para lazım gibi bir şey diyor herhalde. Ee, şey Nutelium gibi bir şey mi ne bu? Bir dakika. I guess. Ah well. Who are you from? Why are you here? How can I help? Nasıl sana yardım edebilirim? Bekle. Gerçekten mi? Aa, tamam. Ne dedim bilmiyorum. Aa, ben dünya dur. Ben bir iPhone'a ihtiyacım var diyor galiba. Ve ondan bir para uygulaması yükleyecekmiş. Ondan o uygulamadan da yok, o uygulamadan değil. Bizim de şey yapmamızı istiyor. 10 Ethereum istiyor bizden. Bir yere gidecekmişiz. Uzay gibi bir yere herhalde. Yani başka bir evrene gidip Ethereum toplayacağız. Ve geri dönmen için ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Ya yok yok, tamam tamam. Ha ha ha, okey okey. Geç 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 geç. Tamam tamam, biliyorum, okey. Şu şeyi yap. Dur. Ah, ne diyor? Buraya polis tarafından sokuldum bu hapis yerine. Ve evet evet. Ve ım, bilmiyorum. <laughs> Bak. Sana bir görev vereceğim ve onu yani sana bir görev vereceğim. Onda verdiğim e, şeyleri de işte o 10 tane Ethereum'u da yok. <laughs> Give you diyor.
Güçlü bir power bir tane şey yapacakmış. B sodas and more. Ha, eğer bunu yaparsak bana 3000 tane B soda, yani soda. Şu Coca-Cola espuma var ya, ondan ve tamam işte ondan verecekmiş. Bunu yapmanın imkanı var gibi bir şey diyor. Buna cesaretin var mı? Ha. Tamam, okey. Şu yeni gelen şeyi. Yeni ben hayır. Hayır. Dünyanın yok. Şey, iPhone'daki App Store'a girecekmişiz. Alfred Solar Station mı? Aa, bilmiyorum. <laughs> Benim telefonuma Ender Pearl ve Hammer diye bir tane uygulama yükleyecek herhalde. Then I be able download. Ha, evet. Ona yükleyecekmiş. Tamam mı? Come back. Ve işte anahtarımı da topladıktan sonra buraya geri gel. Okey. Okey, okey. Çık diyelim. Çık çık. Exit, exit. Okey, okey. <laughs> Bug'a mı girdin ya? Ciddi misin abi? Bug'a girdi ya. Of. Neyse. Şöyle bir şey bakıyorum şu an, tamam. Arada şu Baldi Creek House değil. Yani bu gerçek normal Baldi. Şöyle göstereyim. Steam'den yükledim ben. Klasik de böyle Türk diyor zaten. Evet. <laughs> Brawl Stars nasıl indirilir? Yeah. Ben şimdi bir düşünmek. The fuck? Şimdi bir Roblox'a gireyim. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Bay bay, abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.